Evet, hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life'da gizli yerlere bakacağız. Ve bilmediğimiz ve bildiğimiz daha doğrusu yerlere bakacağız arkadaşlar. Şimdi ben bu videoyu hemen durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ilk gizli yerimiz burası. Bu arada arkadaşlar biraz ses çıkabilir. Bunun için şimdiden özür dilerim. Şimdi videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce burada şunların arkasında şöyle kıyafet, cadı kıyafeti böyle şeyler buluyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kendimi bulmaya çalışıyorum. Arkadaşlar şimdi şunları giyiniyoruz. Sonra burada bir gizli yerimiz daha var. Bilenler bilir zaten arkadaşlar. Şimdi şurası, buraya basıyoruz ve burada bir yer açılıyor. Şurası. Şuraya basınca bura kapanıyor. Buraya basınca bura açılıyor arkadaşlar. Burada şunu ve bunu birleştirince karşınıza dolunay çıkıyor ve bu cadı kostümü kılıklı şey de kesinlikle bunun için yapılmış. Ve cadılar, kurtlar dolunayda falan oluyor. Böyle bir gizli şey var arkadaşlar. Bu benim çok hoşuma gitti. Buna tekrar bastığınızda güneş çıkıyor ve bu ikisi ayrılıyor. Birinci gizli yerimiz bu arkadaşlar. İkinci gizli yerimize de geçelim. Bunu ben Bu gideceğimiz gizli yerlerin bazılarını kendimiz bulacağız bu videoda, bazılarını da bildiğimiz şeyleri de göstereceğim. Evet. Şimdi ben ikinci gizli yerimize gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, ikinci gizli yerimizi bu alanda yapacağız. Bu gizli yeri ben görmüştüm. Hiç denemedim ve sizlerle beraber deneyeceğim. Şimdi şu topu şöyle durun. Öyle duruyor ama bir daha bastım ama çok tatlı bir şey çıktı gördüğünüz gibi. Bir daha deniyorum. Bunu ben görmüştüm, denemedim. Olmadı. Yalan mı değil mi diye test ediyoruz arkadaşlar. Siz de deneyin, belki ben yapamıyorumdur. Arkadaşlar duruyor gibi ama sanırım düşüyor. Arkadaşlar bir ben bunu yapıp geliyorum. Arkadaşlar ve bakın burada durdu, yalan değilmiş. Şöyle göstereyim, şöyle gidiyorum ve hala orada duruyor. Şöyle bakın duruyor. Ve sizlerle beraber de denemeye çalışacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi duruyor. Bir daha yapalım. Çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar durdu. Arkadaşlar ben bunların hepsini yapmaya çalışıp geleceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası hep oldu. Şöyle bakın.
Hareket etmiyor. Çok güzel. Şu ikisine de bayıldım. Yanımda alabilirim. Ve üçüncü gizli yere gidip bakalım. Evet arkadaşlar, sonraki gizli yerimiz burası olacak. Burada hiçbir süs olmayan bir ağaç görüyoruz. Bu süsler nereden geliyor? Nasıl geliyor? Nasıl ortaya çıkıyorlar? Burada gördüğünüz gibi bir çalışan var. Onu çektikten sonra arkada bir düğme görüyoruz. Şunları bırak. Düğmeye bastığımızda ağacımızda her yeri ışıl ışıl çok güzel bir hal alıyor. Ve çok süsleniyor. Muhteşem oluyor. Ben bayıldım. Çok güzel oldu. Ama bir şeyi tam anlayamadım. Acaba şuradaki neden kedili de yıldız değil? Bunu anlamış değilim. Neden ben de bilmiyorum arkadaşlar. Ben bunu açınca şöyle konuşuyorduk ama videoda konuşmuyor. Üçüncü gizli yerimize gidelim. Evet arkadaşlar, sıradaki yerimiz gördüğünüz gibi dişçi. Dişçi de büyük büyük fırçalar görüyoruz. Fırçaları alıp buradaki dişi şöyle köpük köpük teker teker fırçalıyoruz. Ve gördüğünüz gibi içinden elmas çıkıyor. İçinde başka şeyler de vardı ama ben burayı keşfettiğimde onları aldım. Elması bırakmışım. Elmas ve oyuncak tarzı şeyler çıkıyor arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza bir dakika, şunu alamadım. Kanalımıza abone olup like attıysanız, bütün videolarımıza like attıysanız bugünkü videomuz bu kadardı. Hoşça kalın. Hoşça kalın.